Teşekkür ederim. Saygıdeğer Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, dostlarım, mevkidaşlarım, Zonguldak Dernekler Federasyonumuzun kıymetli başkanı, derneklerimizin kıymetli yöneticileri, saygıdeğer hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler ve kıymetli basın mensupları, sizleri Zonguldak Özel Sektörü adına sözlerin başında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sunuma ve sohbete başlamadan evvel maalesef elim bir kaza sonucu, Amasya'da yaşanan kaza sonucu kaybettiğimiz 41 maden şehidi kardeşimizi, hemşerimizi rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Geride kalanlara da sağlık, selamet diliyoruz. Biz bu yıl ikincisi düzenlenen Zonguldak Günleri etkinliğinde sağ olsun Zonguldak Dernekler Federasyonu'nun ve tüm bileşenlerinin katkılarıyla bu noktaya gelmesinden ziyadesiyle memnuniyet duyuyoruz. Birincisinde espri yolu da biraz takılmıştık. Birinci geleneksel Zonguldak Günleri diye. Artık ikincisini yaptığımıza göre Ziya Başkanım geleneksel diyebiliriz. İnşallah bu gelenek her yıl güçlenerek devam eder. Biz İstanbul'daki hemşehrilerimizin önce kültür dernekçiliğiyle başlayan, hadi bir devrek havası çalın da oynayalım, iki lahana sarması yapalım, yiyelim sohbetleriyle başlayan ama zaman içinde federasyonumuzun devreye girmesiyle kurumsal yapısına kavuşan ve her geçen gün gelişen yapısıyla sürekli iletişim halinde olmayı çok önemsiyoruz. Şunu bilmenizi isterim. Zonguldak'ta yaşayan 600 bin Zonguldaklı hemşerimiz Zonguldak'ın daha iyi yerlere gelmesiyle ilgili gece gündüz aklının erdiğince bir gayret içerisinde. Ama bizi sevindiren, umutlarımızı pekiştiren konu İstanbul'daki hemşehrilerimizin de artık kenetlenmiş olması, organize olması ve Zonguldak'ın daha iyi yerlere gelmesiyle ilgili bizim kolumuza girmiş olmasından ziyadesiyle mutluluk duyuyoruz. İnşallah bugün ikincisinde beraber olduğumuz etkinliğinde Allah ömür verdiği sürece 12.sinde, 22.sinde inşallah beraber olmak nasip olur. Ziya Başkanım ve Metin Başkanım sağ olsunlar bu buluşma vesilesiyle iş insanları bir araya gelecek. Siz de Zonguldak'ta, bölgede neler olup bitiyor bir özetler misiniz? 5 oda adına ekonomik durum nedir, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bir sunum rica etmişlerdi. Ben müsaadenizle o sunuma başlamak isterim. Uzaktan kumandamız olmadığı için Muharrem Bey <laughs> yardımcı olacak bize.
Tabii bölgemize geleceğiz ama şöyle dünyaya hızlıca bir göz atacak olursak dünyada iktisadi hayatta bir dördüncü endüstri devriminin getirdiği etkiler var. Milyonlarca insanın işsiz kalması, yeni oluşan işlere adaptasyonu gibi dünyanın bir gündem maddesi var. Avrupa Birliği'nin Yeşil Mutabakatı, Paris İklim Anlaşması vesaire süreçlerle gelişen çevre yaklaşımları da dünyadaki ekonomik faaliyetleri yeniden şekillendiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e açtığı aleni ticari savaş, ticaret savaşları diyelim biz bunun adına. Bu da dünyanın karşılıklı önlemler, tedbirler, ticari baskılar, gümrükler dünyadaki ticaret hayatını şekillendiriyor. Ve maalesef bizim bölgemizde, etrafımızda hiçbir zaman eksik olmayan, yani Suriye'de bitse Rusya'da başlıyor, orada bitse İran'da başlar, Irak'ta başlar. Maalesef bu aktif bölgesel çatışmalarda dünya gündeminde önemli bir yer tutuyor. Türkiye'nin gündemi nedir? Ülke gündemine de hızlıca bir göz atalım müsaadenizle. Biz Metin Hocam'ın konuşmasında yer verdiği önemli bir husus aslında Türkiye'nin bence bir numaralı ekonomik gündemidir. İnsan kaynağı yetkinliğimizin uyumsuzluğu. Yani bizim eğitim kurumlarımızdan, endüstri meslek liselerimizden, liselerimizden, üniversitelerimizden, meslek yüksekokullarımızdan mezun olan kardeşlerimizin yetkinlikleriyle bizim özel sektörün piyasada beklediği yetkinlikleri arasında maalesef ciddi bir uçurum var ve hala bu konuyu çözebilmiş değiliz. Ar-Ge ve inovasyon ekosisteminin eksikliğini hepimiz aslında çok konuşuyoruz. Ne yapmamız gerektiğini de biliyoruz ama çok mesafe aldığımızı söyleyemeyiz. Burada biz Zonguldak'ta malumunuz bir teknopark başlattık. Yani ihracatını yaptığımız özellikle ürünlerin içindeki katma değeri, teknoloji düzeyini muhakkak artırmak zorundayız. Bu da ülkenin bir gündemi. Yapısal reformlar dün de önemli gündemiydi ülkenin, bugün de öyle, yarın da öyle olacak. Çünkü dünya her gün değişiyor. Biz de devletimizin, piyasamızın yapısını sürekli yenilememiz gerekiyor. Böyle bir yapısal reform ihtiyacımız da var. Uzun süredir unuttuğumuz enflasyon canavarı maalesef tekrar hortlamış vaziyette. Enflasyonumuz, dış ticaret açığımız ve hane halkının borç durumu, şirketlerimizin borç durumu da ülkemizin önemli bir gündemi arkadaşlar. Gelelim Batı Karadeniz bölgemize. Biz Batı Karadeniz bölgesinde biliyorsunuz Zonguldak, Bartın, Karabük, Bakka'da Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nda beraber çalışıyoruz ve orada belirlediğimiz gündem bölgedeki belki de tüm sivil toplumuyla, bürokrasiyle, siyasetiyle herkesin ortaklaşa kafa yorması gereken en önemli konular. Şöyle özetleyebiliriz. Biz kömür gibi, orman ürünleri gibi, demir çelik sektörü gibi eldeki mevcut sektörlerimizde çalışıyor mu? Var mı?
Eldeki mevcut sektörlerimizi derinleştirmek ve bunların katma değerini artırmak önemli bir gündem maddemiz. Sektörel çeşitliliği sağlamak Zonguldak için özellikle hayati bir konu. Çünkü bizi 180 yıldır bugünlere getiren kömürün bizi 180 yıl daha taşıyamayacağı ortada. Paris İklim Anlaşması kapımızda, 2040'ta, 2050'de çok farklı süreçler Zonguldak'ı bekleyecek. Dolayısıyla sektörel çeşitlilik bir diğer önemli maddemiz. Şehirlerimizde ve köylerimizdeki yaşam kalitesi eksiklikleri de önemli bir realite. Belediyelerimiz, özel idaremiz önemli projeler yapıyor ama hala özellikle Zonguldak il merkezinde bir yaşam kalitesi probleminden maalesef bahsedebiliriz. Metin Hocam da işaret ettiler. Bu güç birliği ve lobicilik konusu bizim Zonguldaklılar olarak belki de en az becerdiğimiz işlerden birisi. Burada Zondef ve bağlı dernekleri, buradaki bileşenler belki çok iyi bir örnek. Bu örneklerin sayısının artmasını diliyoruz. Yani diğer memleketlerin insanları Gaziantep'te, Konya'da, Kayseri'de birleşmek için bahane ararken biz Zonguldaklılar maalesef böyle ayrışmak için bahane arar bir halimiz var. Hepimiz bunu sivil toplum hayatında, siyasette, bürokraside de yaşıyoruz maalesef. Zonguldak'la ilgili hepimizin kanaatleri var. Durduğumuz noktaya göre, siyasi görüşümüze göre, ilçemize göre Zonguldak'la ilgili yorum yapan çok. Biz bu yorumları bir elden geçirelim dedik. Yani yapılan yorumlar, herkes kendi çerçevesinden bir yorum yapıyor ama Zonguldak'ın tamamına gerçekçi, realist bir bakış açısıyla bakalım. Bunu bir net ortaya koyalım. Hakikaten nereden geldik, nereye gidiyoruz diye. Bu alanda kullanabileceğimiz en objektif ve en süreklilik arz eden veri sosyal ve ekonomik gelişmişlik endeksi. Yani bizim SEGE diye kısalttığımız veri, Zonguldak nereden geldi, nereye gidiyor diye bakacak olursak en etkin veri ve biz 1969'dan bu seriyi başlattık. Zonguldak burada gördüğünüz üzere o dönem Türkiye'nin 67 vilayetinin içerisinde sosyal ve ekonomik gelişmişlik olarak 6. sırada. 72'de 5. sıradayız. 1980'de 5. sıradayız. Daha sonra Zonguldak'a bir haller olmaya başlıyor ve ciddi bir geriye gidiş var. Sonra tekrar nispeten toparlandığını görüyoruz ve an itibariyle de Türkiye'nin 81 vilayetinin içinden 28. olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu hani efsaneler vardır, biraz da melankoliyle karışık Zonguldak 60'larda uçuyordu, battık, öldük, bittik. Biz örnek birkaç veri de aslında burada altta koyduk, dikkatinizi çekecektir. 1969'da biz İstanbul, Ankara, İzmir ve Kocaeli'nden sonra Türkiye'nin 5. vilayetiymişiz.
72'de Zonguldak Kömürspor, o zamanki ismiyle Türkiye Süper Ligi'ni şimdiki adıyla diyelim 3. sırada tamamlamış. Tabii bu süreç, bunu nasıl okuyorsunuz? Bunu siyasi olarak yorumlayanlar var. Şu parti bizi yaktı, şu siyasi görüş Zonguldak'ı mahvetti diyenler var. Ama emin olun şu seride bugün de hala siyasi hayatını devam ettiren partilerin içinde görev almayan hiçbir parti yok. Burada DSP'de var, MHP'de var, ANAP'ta var, Doğru Yol'da var, AK Parti'de var. Yani bu süreci istirhamım siyasetten bağımsız yorumlamak lazım. Yoksa siyasi mecraya soktuğumuzda birbirimizi suçlamaktan öteye gitmeyen ve bir çözüme kavuşmayan böyle bir kaotik sohbete dönüşüyor. Biz bu süreci arkadaşlar şöyle özetliyoruz. Zonguldak özel sektörünün yorumudur bu. Biraz da bizim bireysel yorumumuzdur. Bu süreçte niye Zonguldak buradan buraya geldi? Çünkü dünya küreselleşti arkadaşlar bu süreçte. Türkiye'de Özal'la beraber başlayan süreçte bu küreselleşmeye ve liberalleşmeye ayak uydurdu. Türkiye liberalleşti ve maalesef Zonguldak değişimi ıskaladı. Zonguldak, Özal bütün Türkiye'ye bu teklifi yaptı, bu dönüşüm yolunu açtı. Ama Zonguldak Türkiye'nin diğer vilayetleri gibi bu dönüşüme ayak uydurmak yerine buna direnmeyi seçti. Yürüyüşler yaptık, eylemler yaptık, itirazlar yaptık. Ondan sonra başımıza gelen haller oldu. 1991'de Bartın bizden ayrıldı, 1995'te Karabük bizden ayrıldı. Ama iyimser davranmak zorundayız. Şairin lafıyla enseyi karartmamak lazım, cancağızım der şair. Dolayısıyla biz iş insanında olduğumuza göre geleceğe umutla bakmalıyız. Bu bir polyannacılık da değil aslında. Yeni gelişmelerle biz Zonguldak'ın geleceğinin hakikaten parlak olduğunu düşünüyoruz. Bu slaydın da belki slogan cümlesi şu olabilir. Zonguldak göreceği kadar dibi görmüştür, toparlanmaktadır ve geleceği parlaktır. Bu analizi ilçe bazında da yapmak mümkün. İlçelerinde görüyorsunuz Devrek'in yeşil bir şeyle, sütunla onu ifade etmiş olduk. İlçe bazında da bu analizler elimizde. Burada çok vaktinizi almamak için hızlıca toparlayacak olursak, biz Ereğli ve Alaplı ilçelerimize Batı Yakası adını taktık. Batı Yakası Erdemir'in özelleşmesi sonrası yaşadığı tökezlemeyi, biraz kısmi geriye gidişi aşmış ve tekrar yoluna daha güçlü devam ediyor gibi görünüyor. Yani Batı Yakası toparlandı. Vadi Zekai Başkanım çok güzel ifade etti. Bizim Çaycuma, Gökçebey ve Devrek'ten oluşan vadi bölgemiz, bırakın Zonguldak'ı belki de Türkiye'nin geleceği en parlak bölgelerinden birisi. Merkezde bir kısmi durağanlık olduğunu da söyleyebiliriz. Firmalarımızı ve güçlü olduğumuz sektörleri zaten halihazırda hepiniz biliyorsunuz. Bu firmalar bizim gurur vesilesi firmalarımız. İnşallah yenileri de bunlara eklenmiş olacak. İhracatımızın ve istihdamımızın yapısında bir grafikle ifade etmiş olalım.
Gelelim Filyos projesine. Zekai Başkanımın ev sahipliğinde giden bir proje ve Türkiye'nin şu anda yürüttüğü en önemli, en yüksek bütçeli, en çok gelecek vaat eden projelerden birisi. Zekai Başkanım özetlemiş oldu. Ben hızlıca proje nelerden oluşuyor zaten biliyorsunuz. 25 milyon ton yıl kapasiteli bir limanımız var ve bu liman inşallah 2023'ün ikinci yarısından itibaren hizmete girecek diye hesap ediyoruz. Türkiye Petrolleri şu anda çok hızlı bir rafineri inşaatı sürdürüyor. Onlar da yine 2023'ün ilk yarısında inşallah doğalgazı işleme tesisinden de geçirerek şebekeye bağlamış olacaklar. Endüstri bölgesindeki yatırım niyetleri Tosyalı Holding tarafından endüstri bölgemiz yürütülüyor. Orada gübre ve endüstriyel asitler üretecek bir fabrika için Tosyalı'nın niyeti var, girişimi var. Şu anda ÇED mevzuatı ile ilgili süreçleri yürütüyorlar. Geride kalan bu görselde yeşille işaretlenmiş olan 11.500 dönümlük hali hazırda serbest bölge olan araziyle de ilgili çeşitli niyetler, çeşitli çalışmalar kısmen bizim de içinde olduğumuz, Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odamızla birlikte bizim de içinde olduğumuz çeşitli görüşmeler yapılıyor bu bölgenin de ekonomiye kazandırılması için. Sektörel çeşitlilik Zonguldak için hayati diye bahsetmiştik. Biz gururla söyleyebilirim. Biz Çaycuma Ticaret Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde iki kurumun işbirliğiyle Zonguldak'a çok güzel bir projeyi kazandırmak üzereyiz. Yaklaşık 4 yıldır hazırlık, bürokrasi, siyaset ilişkileri vesaire o süreçleri yürütüyoruz. Hedefimiz Zonguldak'a ihracatçı yeni bir sektör kazandırmak. Yıl sonuna doğru muhtemelen organize sanayi bölgemizin, seracılık OSB'mizin altyapısı tamamlanmış olacak. 2023'ün sonuna kadar da sera inşaatlarını tamamlarsak 2023'ün sonunda Zonguldak'tan inşallah Avrupa Birliği'ne, Rusya'ya ihracat gemilerini göndermeye başlayacağız bu projeyle. Proje 25 dekarlık 15 parselden oluşuyor. Burada her biri 20 bin metrekare kapalı alanı olan topraksız tarımla uğraşan teknolojik seralar inşallah kurulacak. Birinci etapımızı doldurduk. Buradaki yatırımcı ilgisinden aldığımız cesaretle de şimdi ikinci etabında inşallah çalışıyoruz. Sera OSB'yi güzel bir projeyi başlattık. Çaycuma Ticaret Odamızda inşallah devamını da getireceğiz. Sadece birinci etapta bile 750 ila 1000 kişi arasında bir istihdam vaadi de var bu projemizin. Devrek Ticaret Sanayi Odamızla birlikte yürüttüğümüz bir diğer önemli projeden de bahsetmek isterim. Bunun artık tüzel kişiliği oluştu, müteşebbis heyet kuruldu, yönetim kurulu oluştu. Zonguldak Gökçebey Organize Sanayi Bölgesi.
Zonguldak Gökçebey Organize Sanayi Bölgesi aslında Filyos projesinin bir tamamlayıcısı. Yani 25 milyon tonluk liman, arkasında endüstri bölgesi, arkasında serbest bölge, dev yatırımlar o bölgede gerçekleşecek ama bunu tamamlayacak diğer sanayi faaliyetleri için de bizim altyapı sorunu çözülmüş, sanayiciye hazır parseller teslim etmemiz lazım. Biz bu vesileyle bu çalışmayı başlattık Devrek TSO'muzla birlikte. Birinci etap arazisi olarak 650 dönüm bir yerimiz var. Burayı ilan ettik. Burada sektörlerine göre 4. ya da 5. bölge teşvik imkanları sunacağız. Asgari'de de burada 2000 kişilik bir istihdamın oluşacağını düşünüyoruz. Zaten Gökçebey ahali, yani Gökçebey bölgesine sorsanız toplam işçi sayısı da muhtemelen bu civardadır diye düşünüyoruz. Ben bu vesilelerle hemşerilerimizle İstanbul'da ara ara buluştuğumda şunu görüyorum. İstanbul'da bulunan ama halinden çok mutlu olmayan bir sürü de hemşerimiz var. Yani burada iki maaşla, 2,5 maaşla bile geçinemeyen, halbuki Gökçebey'de bahçeli evi olan, orada bir iş imkanı bulsa koşa koşa memleketine dönecek pek çok hemşerimiz olduğunu da biliyorum. İnşallah onlar için de Gökçebey OSB bir fırsat yaratacaktır diye düşünüyoruz. Tabii endüstri bölgemiz kuruluyor. Organize sanayi bölgemiz de kuruluyor. Bir de bunların yan sanayileri, yani daha küçük ölçekli KOBİ düzeyindeki yatırımcılar için sanayi sitelerine de muhakkak ihtiyacımız var. Biz yaklaşık 3 yıl önce yine çalışmalarına başladığımız, ismini de girişim koyduğumuz sanayi sitemizde sona yaklaştık. İnşallah 2023'ün Nisan-Mayıs ayı gibi bu projeyi de devreye almış olacağız. Toplam 163 dönüm arazide 500 ila 2000 metrekarelik 74 iş yerinden oluşuyor burası. Hiçbir altyapı problemi yaşamayacaklar ve 2022 yılında bir sanayi sitesi yapacak olduğumuza göre bunun çevre boyutunu da muhakkak düşünmeliydik. Biz GES sistemleriyle ve arıtma sistemleriyle bir yeşil sanayi sitesi de kurmuş olacağız. Projenin hali hazırdaki inşaat seviyesi de en sondaki fotoğraftan görünüyor. Şu anda çelik çatı montajlarına da başladık. Maxon ismini verdiğimiz yine çok kıymetli bir projemiz var. Bunun çıkış fikrinden kısaca bahsetmek isterim. Biz 180 yıllık bir madencilik memleketiyiz ve bu madencilik kültürüyle birlikte gelişmiş olan maden makineciliği tecrübemiz de var. Yani dünyanın en tehlikeli çalışma ortamı olan kapalı ocaklarda çalışacak makineleri, ekipmanları tasarlama, imal etme gibi bir becerimiz var. Ve bu alanda ilimizde oluşmuş KOBİ'lerimiz de var. Biz inşallah bu oluşan KOBİ'lerimizi yine altyapı problemleriyle uğraşmasınlar diye bir ihtisas sanayi sitesinde bir araya getirmek için kolları sıvadık. Derneğimizi kurduk, kooperatifimizi kurduk, kümelenme kültürü yaygınlaşsın mantığıyla.
Hatta üniversitemizle beraber kurduğumuz, 5 oda birlikte kurduğumuz Teknoparkımızın yeni binasında bu ihtisas sanayi sitesinin içine alarak akademik bilgiyle imalatçıyı bir araya getirmeyi de inşallah planlıyoruz. Proje yolunda gidiyor. Yerle ilgili bazı tartışmalar var. Üzülmez'de biz bunu hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Bazı itirazlar var. Hukuki süreçler netleştiğinde ya Üzülmez'de ya da başka bir lokasyonda inşallah bu Maxon sanayi sitemizi ve Teknoparkımızı da hayata geçireceğiz. Lojistik Merkez diye yine Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odası ile birlikte çalıştığımız bir projemiz var. Burada da Zekai Başkanım'la Ticaret Bakanlığı safahatını tamamlamak üzereyiz. İnşallah Ulaştırma Bakanlığı'yla da gerekli koordinasyonu yapacağız. Bunun çıkış fikri de gayet basit aslında. Türkiye'nin en büyük limanlarından biri bizim bölgemizde yapıldı. Uluslararası trafiğe açık ve kargo uçaklarının da inip kalkabileceği bir havaalanımız da var. Allah devletimize zeval vermesin, karayollarımız yenilendi, demir yollarımız yenilendi. Dolayısıyla biz dört ulaşım modunun da kesiştiği sihirli bir coğrafya haline geldi Çaycuma bölgemiz. Ve biz de burada depo, antrepo, paketleme tesisi gibi, e-ticaret yatırımları gibi yatırımları derli toplu yapalım. Hepsini bir araya toparlayalım. Dolayısıyla gidip girişimciler tek başına tarım arazilerinde, orman arazilerinde çevreyi de kötü kullanmasınlar. Hepsi bir arada olsun diye böyle bir proje tasarladık. İnşallah bunu da önümüzdeki süreçte hayata geçireceğiz. Bu projede asgari 2000 kişilik bir istihdam vaat ediyor diyebiliriz. Bu arada sunum yani size bağlı, çok hızlandırabiliriz de çok ağır ağır da gidebiliriz. Soru, cevap, katkı vermek isteyen varsa ona da açığız. Bu metinler fazla konuşuyor diye adımız çıktı bizim Ziya Başkanım. Eğer öyle bir süreç olursa beni uyarın lütfen. Teknoparkımızı şimdiki Milli Eğitim Bakanımız olan kıymetli Mahmut Hocamızla beraber onun rektörlüğü zamanında ya bir deneyelim bakalım bu Teknopark işi başka yerlerde olmuş, Zonguldak'ta da olur mu diye başladık. Yine 5 oda İl Özel İdaresi hep birlikte. Bir baktık ki yani olağanüstü bir rağbet var. Dolayısıyla biz eldeki binayı çok hızlı bir şekilde doldurduk. Şu anda 24 Ar-Ge firmamız teknolojik işlerle burada meşguller. Biz en sağda gördüğünüz fotoğraf bizim yeni Teknopark binamızın projesi. İnşallah Teknopark'ımızı da hep beraber büyüteceğiz. Ferdi Hoca Genel Müdürlüğümüzü yapıyor Teknopark'ın. Şu anda Bursa'dan, İstanbul'dan, Antalya'dan bile firmalar yeni Teknopark için Zonguldak'ın kapısını aşındırıyorlar. İnşallah bu alanda mesafe alacağız. Bizim Zonguldak il merkezinde düşündüğümüz, il merkezinde yaşadığımız sektörel bir ciro kaybını gidermek için düşündüğümüz bir proje, adı da Dekozon. Bu bir bölgesel mobilya dekorasyon alışveriş merkezi olacak. Burada 10 tane büyük mağazamız var, 2500 metrekarelik.
Buradaki yaklaşımımız da şuydu. Zonguldaklı'nın bu sektöre harcadığı para Zonguldak'ın dışına gidiyor şu anda maalesef. Ankara'ya gidiyor, Kocaeli'ne gidiyor, İnegöl'e gidiyor. Biz mobilya dekorasyon sektörünü yeme içme tesisleriyle birlikte mefruşatçısı, porselencisi hepsini bir araya toplayalım ki evlenecek olanlar, ev kuracak olanlar il dışına gitmesinler. Bu projede yolunda gidiyor. Bunun açılış tarihi de 2023'ün yaz ayları gibi olacak. Hükümet bu ara her şeyi 2023'e atıyor. Bizimkiler de tesadüfen hep 2023'e inşallah açılışları denk gelecek. Bu da son gözdemiz diyebiliriz. Biz Zonguldaklıların denizle ilişkisi pek samimi değil maalesef Mehmet Başkanım. Siz de yakinen biliyorsunuz. Biz Zonguldak'ta yıllarca denizi şöyle kullandık. Madenleri çalıştırıyoruz. Madenden çıkan pasalar var, taş var, toprak var. Bunu nereye dökeceğiz? Hadi denize dökelim. Belediyelerimizin topladığı çöpler var. Ne yapacağız çöpleri? Hadi denize dökelim. Biz yıllarca Karadeniz'i maalesef çöplük gibi kullandık. Ama gelinen süreçte tabii dünyayı da gezdikçe, gördükçe, Türkiye'yi de inceledikçe baktık ki insanlar denizde muhteşem işler yapıyorlar. Bu kültür balıkçılığı son zamanlarda çok öne çıktı. Geçen yıl Türkiye'nin yaptığı su ürünleri ihracat miktarı 2 milyar doları buldu. Bu iş Orta Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de her tarafta yapılıyor. Biz de bunu hayata geçirmek için önce Kalkınma Ajansımızla güzel bir fizibilite çalışması yaptık. Su Ürünleri Enstitüsü ile ruhsat sahalarını belirledik. İnşallah Zonguldak'a yine ihracata, tamamen ihracat odaklı çalışacak yeni bir sektör kazandıracağız. Bunu da Ereğli, Alaplı, Çaycuma, Devrek tüm ticaret sanayi odalarımızla beraber ortaklaşa inşallah hayata geçireceğiz. Bu da geleceği parlak sektörlerden birisi. Turizm yıllar içinde çok ihmal ettiğimiz bir alandı. Çok konuştuğumuz, az yaptığımız bir alandı. Turizmde bizim de içinde olduğumuz projeleri en önde gidenleri hızlıca sayacak olursak Üzülmez Kültür Vadisi şu anda yaklaşık 30 milyon liraya yakın bir yatırımla açılışa gün sayıyor diyebiliriz. Maden Müzemiz devreye girdi. Sayın Valimizin gelmesiyle birlikte Zonguldak'ın UNESCO listesine girmesi için, jeoparklaşması için de bir süreç başlatıldı. Biz bir yandan da Göl Dağı gibi, Danaağzı gibi tabiat parklarımızın da turizme kazandırılmasıyla ilgili gayretlerimiz var. Orada biraz müdürüm biliyorsunuz orman bürokrasi yavaş işliyor maalesef. İnşallah o süreçte.
Her türlü hızlandırırız başkanım.
İnşallah, inşallah hep beraber. Geçebiliriz Muharrem Bey bunu da. Şu anda diğer hani fizibilitelerini çalıştığımız, ön hazırlıklarını yaptığımız, kimine yer bulamadığımız, kimine de yatırımcı bulamadığımız projelerden de bahsetmek isterim. Biz bir hayvancılık OSB'yi de hayata geçirmek niyetimiz var. Çaycuma'daki manda yetiştiriciliği kültürünü daha kurumsal, daha büyük ölçekli bir hale getirme niyetimiz var. Bu projemize yer arayışı içerisindeyiz. Teknolojik bir mantar üretim tesisinin de Zonguldak'ta fizibilitesini çalıştık. Çok karlı bir yatırım olduğunu ortaya koyduk.
Burada da bir yatırımcı arayışımız var. Apiterapi merkezi de içerecek olan bir arı sağlık köyü konusunda projemiz hazır. Bununla da ilgili hem yer hem de yatırımcı arıyoruz. Devam edebiliriz Muharrem Bey. Bu coğrafi işaretler konusu, itiraf etmek lazım, bizim Zonguldak TSO olarak biraz geride kaldığımız bir konuydu. Devrek Ticaret Sanayi Odamız, Çaycuma Ticaret Sanayi Odamız, Ereğli bizden önde gitmişti. Biz de coğrafi işaret hangi ürünleri alırız diye bir çalışma yaptık. Muharrem Bey koordinasyonunu yürütüyor. Yöresel yemeklerimiz, ürünlerimiz olan zılbıt ve malay için bu süreçleri başlattık. Scooter paylaşım sistemleri üzerine çalışıyoruz ilimize getirebilmek için. İnşallah Ocak ayında Almanya'da olacağız. Sağlık fuarı, sağlık turizmi fuarında. Zonguldak'ın sağlık alanında da çok ciddi, kaliteli ve uygun fiyatlı hizmet veren işletmeleri var. Bunları inşallah Avrupa pazarına, havaalanı avantajımızı da kullanarak Avrupa pazarına açmak niyetindeyiz. Odamızda ticari anlaşmazlıkları mahkemeye gitmeden çözmek için uyum merkezini de kurduk. Bu Odalar Borsalar Birliği neler yapar diye soranlara hitaben birkaç şeyimiz vardı, sloganımız vardı. Bunu geçebiliriz Muharrem Bey. Ama Odalar Borsalar Birliği'nin en çok gurur duyduğu işler hangileridir derseniz KGF bir kere çok piyasada iş gören bir mekanizma. Gümrük kapılarını baştan aşağı yeniledik. Türkiye'nin ihracatını 8 kat hıza ulaştırdık. Ve gurur kaynağımız inşallah cumartesi günü yarın Muharrem Bey fabrikamızın açılışını da gideceğiz. Biliyorsunuz bu Türkiye'nin otomobili, Türkiye'nin 100 yıllık bir hayali yaklaşık. Sayın Cumhurbaşkanımız bir baba yiğit bulamadık, Odalar Borsalar Birliği bunu yapar mı diye sorduğunda Rıfat Başkanımız sağ olsun, siz arkamızda olun biz bunu yaparız dedik. Geçtiğimiz ay fabrikayı ben şahsen de gördüm arkadaşlar. Hani bazen de efsaneler dolaşıyor. Fabrika var mı yok mu, iyi midir kötü müdür? Fabrika şahsen de inceleme fırsatı bulduğumuz bu güzel fabrika şu anda Avrupa'nın en teknolojik otomobil fabrikası ve aynı zamanda dünyanın da en çevreci otomobil fabrikası. Biz montaj hatlarında üretilen arabaları da yerinde bizzat gördük. İnşallah önümüzdeki yılın Mart ayında da Zonguldak yollarında, İstanbul yollarında yerli milli arabamızı görmüş olacağız. Yine Odalar Borsalar Birliği'nin organize ettiği bir yatırım, Türkiye'nin Yaslı Adası diyelim biz Yaslı Adayı, orayı Demokrasi ve Özgürlükler Adası'na dönüştürmek konusunda Odalar Birliği öncülük yaptı. Geçebiliriz Muharrem Bey. Siyasetten beklentilerimiz var ama arada salonda pek siyasetçi yok herhalde. Bunları da milletvekillerimizin olduğu bir güne saklayalım Muharrem Bey. Bunu da geçebiliriz. Biz ilgi ve dikkatiniz için çok teşekkür ederiz. Biz her zaman olduğu gibi bu bahsettiğimiz projeler konusunda, farklı konularda Zonguldak'ta Zonguldak'ın geleceği parlak olsun diye, iyi olsun diye uğraşan kardeşleriniz var. Sizinle de Zondef ve tüm bileşenleriyle her zaman beraber olmaktan mutluluk duyduk. Bundan sonra da yanınızda olacağız, kolunuza gireceğiz. Bize ihtiyaç olan her zaman yanınızdayız.
Herhangi bir konu soru olursa yerimizde sohbet ederken de devam edebiliriz. İlginize, dikkatinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.